Akıl hastanesinde çalışan Redit kullanıcıları, gördüğünüz en delice şey neydi? Bir hasta, odasında bulunan duvar saatini yemişti.
En delice olmasa da gördüğüm en üzücü şey sekiz yaşındaki bir çocuktu. Üvey babasının annesine uyguladığı şiddetin gölgesinde büyüyen ve buna karşı hiçbir şey yapamadığı için çok içe dönük karakteri olan bir çocuktu. Okulda da zorbalığa uğradığı için kendine zarar veriyordu. O yaşta bir çocuğun yaşamak istemediğini dile getirdiğini duymak gerçekten çok üzücüydü ve kendi problemlerimin aslında ne kadar önemsiz olduğunu fark ettirmişti bana.
Babam yaşlı insanların bakıldığı bir hastanede çalışıyordu. Anlattığına göre odasının dışındaki koridorda oturup durduk yere gülen bir adam varmış. Bir gün babam yanına gidip neye güldüğünü soruyor. Adam da Tanrı'nın ona fıkralar anlattığını söylüyor. Ki hasta birbirinin dışkılarını tadıyor ve MasterChef programında yarışıyormuş gibi davranıyordu. Sözde hastaların biri jüri üyesi, diğeri de yarışmacıydı.
Akıl hastanesinde çalışan bir hemşireyim. Belki burada yazılanların en delicesi değildir ama asla unutamadığım bir şeyi anlatayım. Ensest ilişkiden dünyaya gelmiş bir hastamız vardı. Bu sebeple de uzaylıya benzer devasa bir kafası, katil bebek Chucky'yi andıran kızıl ve düzensiz saçları ve garip şekilli ayak parmakları vardı. İstediği bir şey yapılmadığında ağzından kanlar damlar vaziyette hemşire odasına gelir ve bakın ne yaptım derdi. Sonrasında bize tamamen yerinden söktüğü tırnağını gösterirdi. Sonrasında bir tane daha tırnağını ağzıyla yerinden söker ve gözlerimizin önünde yerdi. Bunu o kadar sık yapıyordu ve o kadar alışmıştık ki, bazen öğle yemeğimi yerken onu odanın camından izlerdim. O ise gayet sakin bir şekilde tırnaklarını çıtır çıtır yerdi.